Yeniden Refah'ta hayal kırıklığı. Fatih Erbakan'dan A K P'ye, sözünüzü tutmadınız, eleştirisi. Seçim öncesi yapılan protokoldeki sözlerin yerine getirilmediğini belirten Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, on yedi bin T L asgari ücretin ülkemizin çalışan nüfusunun yarısını ve ailelerini sadece yoksulluğa değil aynı zamanda gıda, kira, eğitim, giyim, ulaşım, elektrik ve ısınma gibi temel ihtiyaçlar bakımından yoksunlukla yüz yüze bırakmasına da yol açacağı açıktır, dedi. Cumhur İttifakı ortaklarından Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, açıklanan asgari ücretle ilgili yazılı açıklama yaptı. Asgari ücretin yoksulluk sınırının çok altında olduğunu ve iki üç ay içerisinde de yüksek enflasyon nedeniyle açlık sınırının altında kalacağını belirten Erbakan, iktidarı şu sözlerle eleştirdi. İktidar, iki bin yirmi dört yılı asgari ücret rakamını on yedi bin iki T L olarak açıklamıştır. Yeniden Refah Partisi olarak emekçimizin bu gelir seviyesiyle yaşamasının mümkün olmadığını, belirlenmesi gereken asgari ücretin en az yirmi üç bin T L olması gerektiğini kamuoyuyla paylaştık. Bugün dört kişilik bir ailenin açlık sınırını ifade eden gıda ihtiyacının on beş bin T L'ye, yoksulluk sınırının kırk altı bin T L'ye dayandığı hesap edildiğinde, iki bin yirmi dört yılı için belirlenen asgari ücretin ülkemiz gerçeklerinden nedenli uzak olduğu açıkça görülmektedir. on yedi bin T L asgari ücretin ülkemizin çalışan nüfusunun yarısını ve ailelerini sadece yoksulluğa değil aynı zamanda gıda, kira, eğitim, giyim, ulaşım, elektrik ve ısınma gibi temel ihtiyaçlar bakımından yoksunlukla yüz yüze bırakmasına da yol açacağı açıktır. on yedi bin iki T L tutarındaki asgari ücretin, birkaç ay içerisinde zamlar nedeniyle açlık sınırının altına gerileyeceğini belirten Erbakan, bu nedenle şimdiden ifade ediyoruz, belirlenen asgari ücret, emekçimizin sadece gıda gereksinimi bakımından o da yalnızca iki üç ay nefes alması için yeterli olacaktır. Ekonomi yönetiminin şimdiden, asgari ücretin Temmuz ayında yeniden artırılması yönünde karar alması, emekçilerimizin ve ailelerinin açlığa, yoksulluğa ve yoksunluğa terk edilmemeleri sağlanmalıdır, dedi. Stopaj uygulamasına son verilmeli. Erbakan, asgari ücretin çalışan yönü olduğu kadar, işveren yönü de bulunduğunu belirterek, çok sayıda çalışanı olan işletmeler ve az sayıda çalışanı olan işletmeler için iki farklı asgari ücret destek paketi oluşturularak işveren kesiminin rahatlaması sağlanmalı ve işletmelerimizin sürdürülebilirlikleri teminat altına alınmalıdır. Özellikle az sayıda çalışanı bulunan ve zar zor ayakta kalabilen esnafımızın sırtında bir yük olan stopaj uygulamasına son verilerek rahat bir nefes alması sağlanmalıdır. İşverene yönelik destekleyici uygulamaların hayata geçirilmemesi halinde, asgari ücrete yapılacak iyileştirme zamlarına rağmen, maliyeti artan işletme sahiplerinin yapacağı zamlarla ekonominin enflasyon, zam ve yoksulluk sarmalı içerisine daha da derinlemesine girmesi söz konusu olacaktır, dedi. Seçim öncesi verilen sözler yerine getirilmedi. Erbakan, Mayıs ayında yapılan seçimler öncesi yapılan ittifak protokolünde yer alan ekonomiye ilişkin verilen sözlerin yerine getirilmediğini kaydederek, şöyle devam etti.
Yeniden Refah Partisi olarak, Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimleri için AK Parti ile yapmış olduğumuz ittifak protokolü ile iktidardan çalışanların ve emeklilerin aylık gelirlerinin yoksulluk sınırından aşağıda olmamasının temin edilmesi ve çalışanlar arasındaki ücret dengesizliklerinin giderilmesi hususlarında gerekli sözleri aziz milletimiz adına aldık. Ancak iki bin yirmi dört yılı asgari ücreti olarak açıklanan on yedi bin iki T L, verilmiş olan sözlerin yerine getirilmesinden oldukça uzak olunduğunu ortaya koymuştur. İktidarı, Yeniden Refah Partisi nezdinde aziz milletimize vermiş olduğu sözleri yerine getirmeye davet ediyoruz. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisinin ülkemize, ekonomimize ve aziz milletimize vermiş olduğu zararları iktidarın artık kabullenmesini ve bu anlayışı terk etmesini bekliyoruz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi, elli dördüncü hükümet döneminde takip edilen milli görüşün ekonomi modeli, başarısı ispat edilmiş bir model olarak önümüzde durmaktadır. İktidarı çok geç olmadan, önce millet anlayışına sahip, israftan kaçınan, yerli ve milli kaynaklara yönelen ve reel üretim odaklı olan milli görüşün ekonomi modelini uygulamaya davet ediyoruz.